Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kadarcık malzeme ile nasıl bu kadar lezzetli olur diyeceğiniz çok nefis yumurtalı kahvaltılık tarif hazırlıyoruz. Kahvaltılık tarif için ince bir dilim beyaz peynir kullanıyorum. Şimdi hemen beyaz peyniri ezerek hazırlıyorum. Tarifimizde üç tane yumurta kullanacağım. Yumurtaların içerisine biraz tuz ve karabiber ilave ettikten sonra iyice çırpıyorum. Ardından yumurtanın içerisine ezilmiş beyaz peyniri ekliyorum. Ve yarım kase kadar da maydanoz ekleyip hepsini güzelce karıştırıyorum. Yumurtalı omlet karışımı artık hazır. Şimdi sıra geldi pişirme aşamasına. Bunun için tavanın içerisine bir tatlı kaşığı kadar tereyağını alıp erittikten sonra hazırladığımız omlet karışımından büyük bir kaşık dolusu tavanın içerisine aldım ve güzelce yayıyorum. Omleti yaydıktan sonra üzerinden şimdi lavaşı kapatacağım. Lavaşı tavaya yerleştirdikten sonra yumurtanın üzerinden biraz bastırıyorum ki lavaşa yapışsın diye ve ardından pişmeye bırakıyorum. Yumurtanın yüzeyi kızarıncaya kadar pişirdim ve şimdi ters çevirdim. Hemen hazırladığımız bu lavaşta omletin içerisine biraz kaşar peyniri rendesi serpiyorum. Ve ardından lavaşı ikiye katlıyorum. Bu aşamada lavaşı biraz kızarıncaya kadar pişirmeye devam ediyorum. Alt yüzeyi güzelce kızardı. Şimdi hemen çevirip diğer yüzünü de kızartıyorum. Ve ardından hemen tavadan alacağım. Gördüğünüz gibi iki yüzeyde nar gibi kızardıktan sonra tavada lavaş tostu hemen bir tabağa çekiyorum. Hemen hızlıca bir tane daha yaparak size göstermek istiyorum. Tavanın içerisine tereyağını alıp erittikten sonra hazırladığımız yumurtalı karışımdan tavaya ekleyip yayıyorum. Ve ardından üzerine lavaşını kapatıp pişirmeye devam edeceğim. Kahvaltıya hazırlayabileceğiniz en az malzemeli kolay kahvaltılık tariflerden bir tanesini hazırlamış oluyoruz. Sadece üç dört malzemeli yumurtalı bir kahvaltılık tarif oluyor. Eğer yumurtalı kahvaltılık tarifler seviyorsanız, az malzemeli kahvaltılık tarifler arıyorsanız ya da lavaş ile ne yapılır deyip lavaşlı kahvaltılık tarifler arıyorsanız eğer hazırladığımız bu lavaşta omlet tarifini gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İster lavaşta omlet olarak adlandırın, ister tavada lavaş tost olarak adlandırın ya da lavaşlı yumurta tarifi olarak adlandırın ama mutlaka hazırladığımız bu kolay kahvaltılık tarifi deneyin diyorum.
Eğer hazırladığımız bu tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.